4 milyon dolar nedir ki sana? Bir tırın zulası. Aha bak. Biri Rotterdam'dan giriyor içeri. Farz et ki nehre düşmüş.
Kardeş, yanlış iş yapıyorsunuz. Mesele para değil de biz kendimizi rencide ettirmeyiz.
Kardeşin var mı?
Var. Ne olacak? Kardeşime mi sıkacaksın?
Yok. Sana sıkacağız, ondan alacağız.
Bağırma lan. Çağır şimdi kardeşini.